Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Engin Erdem. Bugün sizlerle birlikte bir zamanlar Türkiye pazarının en önemli telefon markalarından biri olan H T C'nin Desire yirmi Pro modelini inceleyeceğiz. Bu inceleme sanırsam YouTube'da ilk olacak. Gelin hep beraber telefonun özelliklerine bakalım.
What the trouble with love is. What the trouble with love is.
H T C Desire yirmi Pro'nun kutu açılışı ve teknik özellikleriyle başlayalım. Kutunun ön tasarımında ürün görseline, arka tarafında ise teknik özelliklerine yer verilmiş. Teknik özelliklerinden bahsedelim. İşlem tarafında Qualcomm Snapdragon altı yüz altmış beş modeli bulunmaktadır. Bu işlemci diğer telefon markalarının Xiaomi Redmi Note sekiz, Xiaomi Mi A üç, Oppo A elli iki, Realme beş i gibi modellerinde de kullanılmıştır. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı için ortanın altında bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. altı buçuk inçlik Full H D Plus ekran ile geliyor. Çözünürlük olarak bin seksene iki yüz kırk piksel bir ekran. beş bin miliamper oldukça büyük bir pil bulunuyor. Pil büyük olmasına rağmen oldukça ince bir tasarıma sahip telefon. Aynı zamanda Quick Charge üç sıfır ile hızlı şarj oluyor. Telefonun arka tarafında kırk sekiz megapiksel, sekiz megapiksel, iki artı iki megapiksellik dörtlü kamera bulunuyor. Aynı zamanda dört K otuz F P S video kaydı yapıyor. Ön tarafta yirmi beş megapiksellik selfie kamerası bulunuyor. Bu kamerada da bin seksen piksel Full H D video kaydı yapabiliyor. N F C özelliği de bu cihazda mevcut. Aynı zamanda üç buçuk milimetrelik jack girişi de bulunuyor. Son olarak da cihaz Android on sürümü ile bizlere sunuluyor. Kutu açılışı ile incelememize devam edelim. Dış paketini çıkartalım.
What the trouble with love is.
Kutuyu açalım. Ve ilk olarak telefon bizi karşılıyor.
What the trouble with love is.
Kenara koyalım ve kutuda başka neler varmış bakalım. H T C sticker'ı ve I M E I numarasının yazılı olduğu sticker'lar çıkıyor. Altında sim kartı yerini açma iğnesi, onun altında kullanım kılavuzu bulunuyor.
Çoğu markada artık göremediğimiz kulaklık H T C'de çıkıyor. Ses performansına ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Ardından on sekiz volt hızlı şarj destekli adaptör ve Type-C kablo çıkıyor. Kutuya baktığımızda başka herhangi bir şey bulunmuyor. Telefona geçelim. İlk olarak paketinden çıkartalım. Ve karşımızda H T C Desire yirmi Pro. Arka yüzeyde degrade desen kaplama var. Oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. İnce ve kaliteli yapısı kullanıcıya premium bir his veriyor. Dörtlü arka kamerası ve parmak izi sensörü tasarımla adeta bütünleşmiş. Hızlıca kuruluma geçelim. Kurulumu tamamladım. O kısımları biraz hızlı geçtim. Saf Android arayüzü bizleri karşılıyor. Ekran algılaması oldukça başarılı. yüzde doksan virgül beş ekran gövde oranına sahip olan H T C Desire yirmi Pro altmış hertz ekran yenileme hızına sahiptir. Oyun performansı ile bu orana yakından ilerleyen dakikalarda bakacağız. Kutudan çıkan kulaklıktan bahsedecek olursak tabi çıkması bizim için artı. Birçok marka artık kutudan bunu kaldırdı ve adaptörü kaldırmaya geçti. Ses performansına baktığımızda ise, e, tiz ağırlıklı, yani basın iyi olduğunu söyleyemem pek. Bas kalitesi normal bir seviyede. Biri yanınızda yüksek sesle konuştuğunda onu duyabiliyorsunuz. Kulaklığın üzerinde aynı zamanda mikrofon bulunuyor. Arama testi yaptığımda ise rahatlıkla karşı tarafı duyabildim ve o da beni duyabildi. O yüzden orta seviye bir kulaklık diyebiliriz. Şimdi arka ve ön kamera performansı ile devam edelim. sekiz megapiksellik geniş açı modu ile bu şekilde fotoğraf çekiyor. kırk sekiz megapiksellik çekim modu bu şekilde. Bu moddayken zoom yapılmıyor. Sırada ise portre modu var. Çekerken blur'u tam yapamıyor gibi gösteriyor ama çektikten sonra başarılı bir sonuç ortaya çıkarıyor. yirmi beş megapiksellik ön kamerası sayesinde dört bin üç yüz yirmiye beş bin yedi yüz altmış yüksek çözünürlüklü fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ön kamerasını gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Mikro çekim modunu denediğimde ise yakından oldukça net fotoğraflar çekebiliyorsunuz.
Hmm. Beni şu an ön kameradan duyuyorsunuz. Ön kamera ses performansı da bu şekilde.
And I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
Kamera incelememiz bu kadardı. Şimdi kısaca oyun performansına yakından bakalım. İlk oyunumuz P U B G Mobile. Oyunu açıyoruz. Oyun açıldı. Grafik ayarlarına bakalım. En fazla dengeli ayarlarda oynatmaya izin veriyor. H D ve daha üstü çözünürlüklere oynatamıyoruz. Jiroskopu merak edenler için bu cihazda mevcut.
Trouble with love, what a trouble with love is. What a trouble with love is. What a trouble with love is. Trouble with love.
Telefon geçtiğimiz günlerde üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik fiyatı ile satışa sunuldu. Telefonu satın alan kişilere aynı zamanda Amazfit'in Worldslide akıllı saat modeli hediye ediliyor. Bu kampanya ise yirmi Ocak'ta son buluyor. Bugün sizlerle birlikte H T C'nin Türkiye'ye tekrar dönüş yaptığı akıllı telefon olan H T C Desire yirmi Pro'yu inceledik. Siz de telefon hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak aynı zamanda kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
'Cause I don't wanna say goodbye.